Ay ben çok sıkıldım ya. Biraz hava durumunu mu izlesem televizyonu açıp? Aynen, hava durumunu izleyeceğim ben. Bakalım kanalda ne var? Açalım. Güzel. Merhaba, hava durumuna hoş geldiniz. Pazartesi yani yarın havadan domuz yağmuru olacak. O yüzden hazırlıklı olun. Domuz yağmuru olmasıyla kalmayacak, kakası olan domuzlar yağacak. O yüzden mutlaka dışarıya şemsiyeyle çıkın. Salı günü hortum çıkacak. Hem de üstünde taşlar uçuşan. Biz buna hortum fırtınası adını koyduk. Çarşamba günü ise sel basacak. Perşembe burada görünmüyor ama bilim adamları Azrail yağmuru olacak diyor. Yani Azrailler düşecek diyor dünyaya. Cuma gününe bakalım. Cuma gününden pek emin değiliz ama dünyanın sonu olacakmış sanırım. Mümkünmüş. Saçma sapan haberler ya. Kapa şu televizyonu. Kapa. Uykum geldi ya. Yarın. Dur ya. Gece olmadı ki daha. Biraz daha. Gece oldu. En iyisi yatayım. Horozun sesinden nefret ediyorum. Camdan dışarıya biraz bakacağım. Yok ya da bakmayacağım ya. Ah, domuz yağmuru olacakmışmış da. Biraz dışarı çıkacağım ya. Biraz dışarı çıkacağım. İşte dışarıdayım.
Sevsin.
Şey, ne oldu lan? Bu neydi bakayım?
Buse öyleyken yani gerisi zamanla kaybolur. Yani bana sorarsan eğer Buse kendi kararını verebilecek
Domuz! Domuz! Bu domuz. Domuz lan. Domuz. Ne domuzu lan? Harbiden haklıymışlar. Oh. Sırtımda diş var sanırım. Domuzlardan nefret ederim. Vay be. Eve gireyim en iyisi.
Domuzlardan nefret ederim. Hiçbir insan domuzları sevmez. Ama bazıları sever yani, salak olanlar. Yani gece oldu. Uyuyayım en iyisi. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Ah şu sersem horozlar. Tavuk muydu horoz muydu lan o? Neyse nereden bileyim ben. Bugün de hortum havası var. Yalan söylüyorlar işte. Taş yağacakmışmış da. Aha, çok taş yağar. Rüyada. Rüyada taş yağar tabii. Ne diyor? Taş mı yağıyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Havaya kalkmaya başladım. Havaya kalkıyorum. Hortum beni çekiyor. Buraya tutunduğum iyi olmuş. Dur ya. Taş mı geliyor? Ben mi yanlış görüyorum? Merak etmeyin, ölmedim. Gece oldu ve ben doktordan geldim. Uyuma vakti. Z S S S S. Ne oluyor? Burası çok kötü kokmuş ya. Ne oldu ki gece? Hı, bu olmuş. Bugün ne olacak acaba? Evimin içinde neden sular var? Merak ediyorum. Sel basma günü. Koltuğa çık, koltuğa çık.
Neyse ki koltuktayım. Ayaklarıma geliyor. Koltuğun üstüne çıkmış. Seninle ben senin. Ben senin seninle ya. Senden nefret ederim ben ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yerim masmavi. Masmavi. Kaçmalıyız. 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 Bir şey olmamalı bize. Bize bir şey olmamalı. Bize bir şey olmamalı. Bir şey olmayacak bize. Merak etme. Seni suya düşürmeyeceğim. Seni suya... Sırılsıklam olmuşsun. Evet, gece oldu ve ben bir kez daha doktordan geldim. Uyuma vakti, yarın da Azrail gelecek. Brrr, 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 brrr. Zukuruku, zukuruku, zukuruku. Bu hayvanın adını bilmiyorum. Böyle zukuruku yapan. Dur lan. O kim? Aa, öldüm mü? Ana, ölmüşüm. Allah Allah. Evet, geri döndüm. Yarın da dünyanın sonu olacak. Ve gece oldu. Azrail poşette benim ruhumu taşıyordu. Poşet delindi, ruhum dünyaya yeniden düştü. Yani ben full öleceğiz zaten.
Dünyanın sonu geldi, dünyanın sonu geldi, dünyanın sonu geldi, dünyanın sonu geldi, dünyanın sonu geldi. Dünyanın sonu geldi diyen bir hayvan tanımıyorum. Neyse. Duruyor. Etraf yine siyahlaşıyor. Ben de siyahlaşıyorum. Ben de siyahlaşıyorum. Ben de siyahlaşıyorum.